Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Evet, bugünkü gündemimiz arkadaşlar, hemen giriyoruz. Eftalya. Biliyorsunuz ki dört buçuk tane Eftalya'mız var ve beşincisini almak için bayağıdır biriktiriyoruz, çabalıyoruz. Sonunda beşincisini almak için bir fırsat buldum arkadaşlar. Evet, bu videoda beşinci Eftalya'yı almaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım, umarım başarılı oluruz. Onun öncesinde hemen bir rakiplerimize göz atalım. Şöyle V I P sekiz bir arkadaşımız, evet. Ben biraz göz attım da. V I P sekiz bir arkadaşımız on bir sıfır dörtten iki yüz altmış beş bin diyebiliriz. iki yüz altmış beş bin samimiyeti var arkadaşlar. Yani V I P sekize göre baya baya düşük. Hani ne olacağı belli olmaz. Tehlikeli bir arkadaş arkadaşlar. Bu kimmiş? yedinci X nasıl bir şey? Nasıl okunuyor lan? yedinci on. yedi nokta on. Valla Roman rakamlarla pek aram yok da neyse. Bu arkadaşımız da V I P beşmiş. yüz yirmi bin samimiyeti varmış. Bu da biraz tehlikeli. Merve zaten bizim arkadaş. Şu an V I P dört, yüz seksen altı bin güzel bir samimiyeti var. Şunlar bizim sunucudan. İşte geri kalan şu an tehlikeli kimse görmedim. Valla açıkçası arkadaşlar şu Frida vardı. Ben onu bekliyordum. İnşallah onun sunucusuyla eşleşmeyiz. Çünkü iki aydır samimiyet basmadı ve saltanat yolunda her zaman ilk üçte olur. Bu yüzden onda kesinlikle bir yüz elli bin iki yüz bin arası bir şey vardır. O yüzden onun gelmemesi çok çok iyi oldu. Ya gelseydi büyük ihtimalle çok yüzde doksan dokuz ihtimalle yenecekti. Zaten beni gördüğü anda basardı o da. Bu iyi oldu arkadaşlar. Bizim için bir fırsat. Peki bizde ne kadar var arkadaşlar? Ne kadar samimiyetimiz var? Hemen onları da göz atalım. Valla benim hesapladığıma göre en son yüz otuz yüz kırk bin falan vardı. Hani ne kadar? Pardon, yani yüz yirmi beş bin falan vardı. Ama işte şey vardı. Bundan önceki etkinlik Nar-ı Aşk'tı. Hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Orada da birinci oldum. Şöyle kırk bin elmas harcadım. Hatta kırk beş bin. Bütün şeyleri aldım arkadaşlar. iki bin elmaslık paketler var. Onların hepsini aldım. Ve elli yedi bin yedi yüz beşlik bir skor elde ettik. Hemen ödüllerimizi de toplayalım hatta buradan. Evet, bunları topladık ve gördüğünüz gibi zaten en yakın rakibime de bayağı bir fark atmışım. İki katından daha fazla hatta. E ben bunu zaten bunun için yapmıyorum biliyorsunuz. Saltanat yolu için yapıyorum. Saltanat yolunda da bayağı bir güzel puan kastık. Puanımız otuz bin falandı. yüz yirmi bin puana geldik. Ya doksan bin puana yakın kasmışız. Zaten burada gözüküyor. seksen dokuz bin üç yüz otuz iki. İkinci sıradayız arkadaşlar. Aslında bir de şu arkadaş son dakikada geçti beni. Herhalde posta falan vardı. Her neyse arkadaşlar, işte bunları topladık. yüz yirmi bin puan. Gördüğünüz gibi şurayı da göstereyim bir saniye. Buralardan çok güzel geliyordu şu ödüller falan.
Şu cazibe sandığı, şu an ilgimiz olan samimiyet sandığı gerçi de. Samimiyet sandığı falan baya güzel birikti. Biliyorsunuz zaten hedefimiz her zaman yüz on altı bin puandır. yüz on altı bin puanı geçtik. Çok güzel süper paye de biriktirdik. Samimiyetimiz de güzel, cazibemiz de güzel. Ve girelim dedik yani arkadaşlar, artık vakti geldi. beşinci Eftalya'yı umarım alırız artık. Yani almalıyız bence artık ya. yüzde altmış bonus olsun artık savaşlarda. Eftalya'mızı da gösterelim şöyle. Eftalya'mız zaten full. Evet, gördüğünüz gibi kırk bir milyarlık bir şey gücü var. Ben bunu işte şey pek yükseltemedim şeylerini, seviyelerini falan. Ama ben bunu beş yüz levele çıkaracağım arkadaşlar. Sözüm olsun. Bunu beş yüz levele çıkardığım zaman savaşlarda muazzam vuruşlar yapacaktır bu Eftalya'mız. Ve onun akabinde zaten Erçil Hatun'u da görüyorsunuz. otuz yedi buçuk milyar. O da bitti sayılır arkadaşlar. Yani iki iki buçuk milyar daha bir gücü var. O da fullendi zaten. Evet, durumumuz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O zaman dilerseniz hemen samimiyete başlayalım. Bu arada etkinlik de güzel olmuş. Hem ticaret yolu hem çiçek festivali falan. Çift etkinlik güzeldir, severiz. Bunlar iyidir bizim için. Gelişmemiz için gayet güzel. Her neyse arkadaşlar, şimdilik başlayalım bakalım. Yani nereden başlayacağız? Zaten tek tek göstereceğiz şimdi. Ha, en son ne kadar samimiyetimiz vardı? Valla benim için de sürpriz olacak arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu saltanat yolundan önce yüz yirmi beş bin civarı bir şey hesaplamıştım. Ama işte o dediğim ya, sandıklar mandıklar falan bir şeyler geldi. İşte Naraş'tan bir şeyler geldi. Ya tahminimce yüz kırk yüz kırk beş bin falandır. Bak şu an sizinle hesaplamadım. Yani oturup kendim hesaplamadım. Gerçekten benim için de sürpriz olacak. Ya yüz elli bin de çıkabilir, yüz kırk bin de çıkabilir. Hiç bilmiyoruz. Bir bakalım, hep birlikte göreceğiz zaten. E, tebdille başlayalım arkadaşlar. Şöyle tebdile gelelim. Önce şunların hepsini kullanalım. Şunu bir tanesini kullanalım. iki dakikayı beklemiyoruz. iki buçuk dakikayı direktmen basalım. Kaç tane küremiz var bu arada? Ona da gelelim bakalım. Kürelerimize gelelim. iki bin üç yüz yirmi altı tane küremiz varmış arkadaşlar. iki bin üç yüz yirmi altı küre. Bakalım ne kadar bize tebdil şey getirecek. Samimiyet getirecek. Hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki bin üç yüz yirmi altı küreden üç yüz yirmi altı tane küre kaldı. Yani iki bin tanesini kullandık. Ben üç yüz yirmi altı tanesini bırakayım arkadaşlar. Hani etkinlikler falan olur işte. Önceki Naraş'taki gibi mesela küre harca kazan falan var ya, süreli ödüller. O yüzden arkadaşlar üç yüz yirmi altı tanemiz kalsın. Gerekirse son dakikalarda kullanırız zaten. üç yüz yirmi altı tane hemen kullanabileceğimiz küreler. Bir de şöyle bir şey göstereyim tebdilde. Artık şu kısmet, hani biliyorsunuz birçoğunuzda vardır bu. Yetmiyordu arkadaşlar. Hani küreler falan kalıyordu ama artık gelen, e, yeni etkinliklerde şey nazar boncuğu falan çok verdiği için hani nazar boncuğu artık artıyor. Hani tebdil yetmiyor artık şu, e, Ne diyorlardı? Şunların küresi artık yetmiyor. Şu tebdil küresi. Yani öyle bir şu an o üste geçti. Kısmet üste geçti nazar boncukları. E böyle olması daha iyi tabii. Eminim hepinizde mesela üç dört bin beş bin falan küre vardır böyle. Bende de öyleydi ama yeni gelen etkinliklerde falan o sürekli eridi eridi eridi, artık eşitlendi. Hatta kısmet kısmı şeyi daha çok geçti. Tebdil kürelerini. Bunu da fark etmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Her neyse arkadaşlar, bakalım ne kadar samimiyetimiz oldu. Hep birlikte bakalım. Şuradan da gösterelim. yirmi iki bin tebdil yaptık. Samimiyetimiz yedi bin beş yüz kırk. Güzel, çok güzel. Yani hemen bir hesaplama yapalım. Normalde iki bin küreden kaç gelmesi lazım? üç virgül altıdan çarpıyoruz. yedi bin iki yüz geliyor arkadaşlar. Biz kaç almıştık? Hemen bakalım kaçtı? yedi bin beş yüz kırk gayet güzel. iki yüz kırk samimiyet. Evet, iki yüz kırk samimiyet fazladan gelmiş. Bence iki yüz kırk mı? Yok, üç yüz kırk pardon. üç yüz kırk samimiyet fazladan gelmiş. Bu güzel arkadaşlar. Şu anlık avantajdayız. Evet, ondan sonra neyi kullanacağız? Zaten yüzüklerimiz falan az arkadaşlar. Hemen yüzüklerimize geçelim. Yüzüklerimizi kullanalım. Az cariyemiz lalezar olduğu için ona kullanalım hemen. Evet, akik yüzüklerden başlayalım arkadaşlar. Tamam, doğrudur. Bunu basalım. Zümrüt yüzüklere geçelim. Bunları kullanalım. Güzel. Lacivert taşlı kolye, bunu kullan. Karnelyan taşlı kolye, bunları kullan. Güzel. Tamam, bunları da kullandık arkadaşlar. Lalezar'ın samimiyeti gayet güzel oldu. Zaten buradan da görüyorsunuz on dokuz bin altı yüz yirmi dört samimiyetimiz oldu arkadaşlar. Güzel. Şu an bunları kullandık. Şimdi Nar-ı Aşk'ta aldığım bir tane cariye var arkadaşlar. Son bir tane cariye kaldı. Onu da alıp cariyelerim artık bitiyor. Şu an mevcut cariyelerimiz otuz iki. Bununla açtığım zaman otuz üç olacak arkadaşlar. Ve o cariyeyi de aldığım zaman arkadaşlar otuz dört cariyemiz olacak. Bu çarpanlarda bayağı bir etkisi oluyor zaten, biliyorsunuz. Şimdi şimdilik bunu açmayacağız arkadaşlar. Şimdi şey yapalım. Önce şu belirsiz olan itemleri kullanalım arkadaşlar. Belirsiz itemlerden ne var? Öncelikle şu samimiyet paketleri var. Hepsini açalım bakalım. Bu arada bir şey yapalım mı? Hesap yapalım mı? Yani ne kadar gelecek, az mı gelecek, çok mu gelecek falan. Bence yapalım ya, zararı yok zaten. Bir bakalım şu an. Evet, şu an mevcut samimiyetimiz on dokuz bin altı yüz yirmi dört. Zaten bu sefer acelemiz yok arkadaşlar. Geçen sefer son on on beş dakika kala girmiştik. Yani bunda acele etmemize gerek yok. Rahat rahat hesabımızı yapalım. üç yüz yetmiş altı çarpı otuzdan on bir bin iki yüz seksen gelmesi lazım. Ne kadar samimiyetimiz vardı? on dokuz bin altı yüz yirmi dört. Evet, otuz bin dokuz yüz dört olması lazım arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Vallahi içimden bir sanki böyle düşük gelecek ama hep birlikte bakalım arkadaşlar. Evet, üç yüz yetmiş altı tanesini kullan bakalım.
Kullandık. Evet, giriyoruz, bakıyoruz. kırk üç bin değil. otuz bin sekiz yüz on dokuz oldu arkadaşlar. Ne kadar demiştik? Ha, dediğim gibi size biraz düşük geldi. Yani yüz samimiyet düşük geldi. O, o kadar olsun ya. Bir şey olmaz. yüz samimiyet. Canın sağ olsun ya. Ne diyelim yani. yüz samimiyet bir şey olmaz o kadardan da. Evet, samimiyet paketlerini hesapladık arkadaşlar. yüz samimiyet daha aşağı geldi. Sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Şimdi şu bin yüz yetmiş üç tane şey varmış. Akik bilezik varmış. Bunların ortalaması üç buçuk yapıyor arkadaşlar. iki ile beş. Bunu zaten artık herkes hesaplayabiliyor. Zaten videolarımı izleyenler de bunu yapabiliyor artık. iki ile beşin ortalaması üç buçuk. Hemen çarpalım. Artı bin yüz yetmiş üç çarpı üç buçuk mu diyoruz? İşte otuz beş bin dokuz diyelim. otuz beş bin diyelim tam ya. Bakalım otuz beş bin olması lazım arkadaşlar. Gerçi o yüz az hesapladık da onu. Onu tam hesaplamadık. otuz dört bin dokuz yüz otuz dört. Evet, dediğim gibi yüz az hesaplamıştık orada. Hesap makinesinde yanlışlık yapmıştık. Aslında bu tam tuttu. Bunda diyecek bir şeyimiz yok. Burası doğru. Tamam, burayı da geçtik. Şunlar var. Ya bunları hesaplamaya gerek var mı? Bence gerek yok ya. Çok fazla bir şey yok zaten bunlarda. Bunları da tak diye şey yapabiliriz. Basabiliriz arkadaşlar. Bunlar çünkü çok da fazla şey değil yani. iki bin üç bin tane falan olduğu zamanlar tamam hesaplanır da şu anlık kendimizi <laughs> yormaya gerek yok bence. Evet, şunları da bastık. Akik bilezik. Şimdi bilezik sandığı var. Bu belirsiz arkadaşlar. Bunu bilmiyoruz ne kadar vereceğini. O yüzden bunu da basıyorum. Ne kadar gelecek? otuz beş. Oo, bu çok bayağı düşük geldi ya. Mı? Bayağı düşük mü geldi bu? Allah bilmiyorum şu an kaç veriyordu? bir ile beş arası mı diyordu? yedi ile on mu? Hatırlamıyorum şimdi. Bu neydi? Bu cazibeydi zaten. Evet, başka samimiyetle ilgili kalan bir şey var mı? Şu tüm yarenlerin samimiyeti. Bu belli zaten. Bu neydi? Bu da tüm yarenlerin samimiyeti. Tamam. Bu neydi? Ha, bir yarenin samimiyeti elli ile yüz arası. Tamam, bunu direktmen şeye kullanabiliriz, Lalezar'a. Lalezar, Lalezar neredesin? Buradasın. Tamam. Hemen bir tane basalım. O yüz otuz sekiz baya güzel geldi. Ortalamanın baya baya üstünde. yüz otuz sekiz muhteşem geliyor. <laughs> Yani vallahi var ya, maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor ya. Yani <laughs> neyse artık bir şey demiyorum demiyorum. iki kere yüz otuz sekiz verdim, bir kere elli bir, tamam olsun arkadaş, tamam bir şey olmaz. doksan dört iyi, fena değil, ortalamanın bir tık altı. doksan vallahi artık daha da batıyoruz yani, kötü gidiyor. doksan bir ve son bir tane bırakalım ya, hatıra kalsın o da. Güzel gözüküyor. doksan sekiz tamam. Yani genel manada ortalama geldi diyebiliriz arkadaş. Bir tane çok kötü geldi elli bir ama iki tane de çok güzel geldi yüz otuz sekiz, tamam. Bunu kabul ediyoruz, tamam, buna bir şey demiyoruz. Bu arada toplam samimiyetimize de bakalım ne kadar olmuş. otuz dokuz bin altı yüz seksen gayet güzel, tamam. Evet, şimdi arkadaşlar otuz dokuz bin altı yüz seksen samimiyetimiz oldu. Başka belirsiz olan bir şey var mı? Benim gözümden kaçan bir şey var mı? Şunu bir tanesini bırakacağız demiştik. Onu geçiyoruz. Valla şu an benim aklıma gelen bir şey yok arkadaşlar. O zaman Belirli olanlara geçeceğiz arkadaşlar. Yani şu sandıklara falan geçeceğiz artık. Bu yüzden diğer cariyeyi açma zamanı geldi arkadaşlar. Bir tane cariye çarpanımız olacak. Bu güzel bir şey. Evet, Mirala'yı açalım bakalım. Biz her zaman hanımlardan yanayız. Bu yüzden hanımları seçiyoruz. Bu kim ya? İzbandut gibi herif zaten. Bu bizi haremde oyar ya. Boş ver onu. Şu gel Mirala'ya. Mirala abi baksana zaten ya. Mirala daha güzel. Evet, Mirala elinde parfüm mü tutuyor? Ne yapıyor bilmiyorum bu da. Tamam, şöyle göstereyim hatta şuradan. Şuraya girelim harem dairesine. Gördüğünüz gibi otuz üç tane cariyemiz oldu. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi ben bu arada ne kadar basmayı düşünüyorum? yüz otuz bine yakın bir samimiyet basacağım arkadaşlar. İşimi garantiye alacağım ben. Hiç şey yapamam. yüz binde de kazanabilirim. yüz yirmi binde de kazanabilirim. Ama bence yüz otuz bin iyidir arkadaşlar. yüz otuz bin basarım. Kafamız ağrımasın. O zaman şunlara geçelim arkadaşlar. Şimdi ben bu sandıklardan başlayacağım. Niye zaten? Nedenini daha önce söylemiştim. Son dakikalarda kullanmak istediğimiz zaman yüz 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 kullanabiliyoruz. E sekiz yüz kırk sekiz tane, yani dokuz kere falan basacağız bunları. Zaten oyun donuyor son dakikalarda. Yani genel manada zaten oyun donuyor. Yani dokuz tanesini kullanmak işkence sürer. Bununla kaybetmemiz büyük bir olasılık yani bunları bırakırsak. O yüzden bunlardan... Ya böyle bir şey yok ya. Ben çekiyorum, videoyu kendi kendine duruyor arkadaşlar. En son samimiyet sandıklarını kullanıyorduk. Samimiyet sandıklarının hepsini kullandım arkadaşlar. Onlar bitti. Şu an doksan sekiz bin e, samimiyetimiz var. doksan sekiz bin dokuz yüz kırk dokuz. Orada kalmıştık. En son şu ödülleri topluyordum arkadaşlar. Şu arkadaşlar görmeyenler için şuraya kadar toplamıştık. Zaten şu on bine kadar herhalde, evet gözüküyordu zaten. Burayı herkes biliyor. Bunları topluyorduk arkadaşlar. Ödüllerde ne var diye. Şimdi bunu topladık. Tamam, bir tane ondan varmış. Şimdi iki tane geliyor. Bunları da toplayalım. Tamam. Evet, yüz binde bir tane şu meyve suyu varmış arkadaşlar. <laughs> Yani bence bunu hançerde harcarsanız sizin için daha mantıklı ya. yüz binde bir tane şey meyve suyu koymak nedir ya? Çok saçma. Hemen dur onu da açalım. Bakalım ondan sonra bir şey gelecek mi? Nereye girdik dur. Evet, ne basalım ki onu açalım böyle. Bundan bir on tane kullanalım ya. Bu samimiyet, tamam, kullan artık bunu ya. Heh, yüz iki bin iki yüz kırk beş mi oldu böyle bir şey. Bunu da açalım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi yüz binde bitiyor arkadaşlar. Hemen bir kez daha göstereyim şöyle. on binden sonrasını zaten biliyorsunuz. otuz bin, elli bin, yüz bin. Ödüller şöyle. Yani hiç değmez yani. Keşke hançer etkinliğinde harcasaydık falan diyesim var da şu an ama neyse, çok önemli değil. Şimdi hemen bir yüzükler falan filan bir şeyler topladık arkadaşlar. Hemen onları Lalezar ablamıza kullanalım şöyle. Akik yüzük üç yüz bir tane. Tamam. Bunlar iyi. Başka bir şey kaldı mı? Başka bir şey yok. Şimdi hemen şu diğer sandığa da geçelim arkadaşlar. yüz yirmi tane tüm yarenlerin samimiyetini arttıran şey var. Şimdi ben bundan bir yüz tane kullanayım. yüz tane kullandık. Evet, hepsinin samimiyeti bin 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 arttı. Oo.
Bayağı fazla <laughs> oldu arkadaşlar ya. Tüh. Biraz fazla kaçırdık. Evet, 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 evet. Biraz fazla kaçırdık ama neyse, zaten ne kadardı? yüz otuz bindi ya hedefimiz. Yani beş bin beş yüz elli fazla basmışız. Olsun arkadaşlar yani. Evet, biraz kaçırdık. Vallahi onu <laughs> hesaplayamadım. Biraz gaza geldim. Yani öyle oldu biraz. Artık kusurumuza bakmayın. Evet, bunun elimizde biraz beş bin beş yüz fazla bastık. Bir tık ayarı fazla kaçırdık. Neyse, sağlık olsun ya, beş bin beş yüz. Belki böylesi daha hayırlıdır. Belki birisi yüz otuz bin birikim biriktirmiştir. <laughs> Artık korkmuştur, çekinmiştir artık yani. Ne diyeyim öyle. Hakkımızda daha hayırlıdır diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimizde ne kaldı? üç yüz yirmi altı tane tebdil küresi var. İşte yirmi tane şundan var. iki yüz çarpı işte ne kadar yapacak bu? İşte bu da altı, altı yedi bin falan samimiyet veriyor. Yani toplasan falan işte onları şey yapsan bir sekiz dokuz bin falan işte ortalama sekiz bin samimiyetimiz falan kaldı. Yani ne kadar oluyormuş arkadaşlar? yüz otuz beş bin de burada. yüz kırk üç bin samimiyetimiz varmış. Evet, dediğim gibi tam o civarlarda, tahmin ettiğim gibi o civarlarda bir samimiyetimiz vardı. Şu an samimiyetimiz gayet güzel. yüz otuz beş bin beş yüz elli e, Eftalya'mız da var. Toplam samimiyetimiz de beş yüz on bir bin dört yüz seksen yedi oldu V I P sekize göre. E, bence güzel bir profil oluşturduk ilk güne göre. Şu an tehlikeli bir rakip yok ama olduğu zaman sizi zaten mutlaka haberdar edeceğim arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Ha, şu V I P dokuz değil miydi ya? Hı, evet bu. üç yüz on üç bin V I P dokuz. Evet, güzel bir, çok düşük bir samimiyeti varmış. Bakalım rakipler geliyor. Bu arada bu ikinci sıradaki yeni bir rakip gelmiş. Barbie V I P yedi iki yüz doksan beş bin. Hmm, bu çok fazla tehlikeli gözükmüyor. Samimiyeti ideal gözüküyor şu an. Her neyse arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. İlk gün için aktaracaklarım bunlardı. Toplam yarımız otuz üç olmuş. Tamam, güzel. Zaten bir gelişme olursa sizi haberdar edeceğim ilerleyen dönemlerde. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Şimdilik hoşça kalın diyelim.
Huawei App Gallery ailesinden tekrardan selamlar arkadaşlar. Sizlere daha önce de söylediğim gibi oyunu App Gallery üzerinden indirerek birçok kampanyadan faydalanabilirsiniz ve şu anda da mevcutta bir kampanya var arkadaşlar. Game of Sultans Nar Aşk özel kampanyası. Bu kampanyada harcama yaparak arkadaşlar orkide toplayabiliyorsunuz ve topladığınız orkidelerle de hediye paketleriyle de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları takas edebiliyorsunuz. Örneğin mesela seksen beş lira harcama yaptığınız zaman yüz orkide puanı kazanabilirsiniz ve bu diyelim ki bir tane daha aldığınız zaman iki yüz orkide puanıyla şu lalezarı alabiliyorsunuz arkadaşlar. seksen beş T L değerindeki hediye kodunu kazanabiliyorsunuz. Ve bu ödüller arkadaşlar bin altı yüz doksan dokuz T L'ye kadar varıyor. iki bin altı yüz orkide topladığınız zaman Jansere Hatun'da olduğu gibi bin altı yüz doksan dokuz T L değerinde bir hediye kodu kazanabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken oyunu App Gallery üzerinden indirip oradan devam etmek arkadaşlar. Kampanyamız on sekiz Şubat'a kadar devam edecek arkadaşlar. Şu an gözüktüğü üzere üç gün on sekiz saatimiz daha var. Bu fırsattan mutlaka siz de yararlanın. Oyunu App Gallery üzerinden indirin ve bu fırsatı değerlendirin arkadaşlar.
Ayrıca Discord kanalına da katılarak buradaki kampanya ve promosyonlardan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir gelişme olduğu zaman buradan takip edebiliyorsunuz. Diğer oyuncularla ve moderatörlerle de buradan iletişim halinde olabilirsiniz. Discord kanalına katılmak için de aşağıdaki vereceğim linkte tıklayarak siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Ve unutmayın ki Discord kanalında sürekli düzenli olarak çekilişler yapılıyor arkadaşlar. Siz de bu çekilişlere katılarak Huawei puan kazanabilirsiniz. Siz de oyunu App Gallery üzerinden indirin ve fırsatlardan yararlanın arkadaşlar. Herkese keyifli oyunlar dilerim.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son beş dakika kaldı. Hatta beş dakikadan daha az süre kaldı. Valla şu an iş yerindeyim arkadaşlar. Şu anlık çok müsait değilim. Her an kesilebilir. Yani videonun sonunu görmeyebilirsiniz, öyle söyleyeyim. dört dakika otuz saniye kaldı. Hemen skoru gösterelim arkadaşlar. Hala birinci sıradayız. Bir, ikinci sıradaki arkadaş değişti. Şu kırk dokuz bin. V I P beş tehlikeli bir arkadaş. Bakalım. Yani V I P beşe göre oldukça düşük bir D G'si var. Şey, samimiyeti var. Gerçi şu samimiyetler, e, geç gösteriyor arkadaşlar. Yani burada az önce doksan bindi. Şu an yüz on üç bin. Bu arkadaş da gerçi mesela bizimkimizi de geç göstermişti. Hat, ben videoyu tekrar izledim. Burası beş yüz on dört bin miydi? Öyle bir şey de kalmıştı ama şu an beş yüz kırk dört bin. Yani bir yarım saat sonra güncellendi bu. Biraz geç geliyor. Hani samimiyetler doğru değil aslında. Na-, neyin nasıl ne olduğu belli değil. Bu yüzden arkadaşlar bilemeyiz yani ne kadar V I P beş, e, acaba doğru mudur, yüz on üç bin midir yoksa daha gecikmeli midir onu bilmiyoruz. Ama şu an bildiğimiz birinci sıradayız ve üç buçuk dakika kaldı. Bakalım neler olacak. Hep birlikte bekleyelim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Eğer bunu kazanırsam beşinci Eftalya'mı almış olacağım ve savaşlarda yüz altmışlık bir hasar vereceğiz. Bu gerçekten mükemmel bir şey olacak. Ama zaten ikinci olursak da yine kazanıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yarım bir tane rozetimiz vardı. Fermanımız vardı yani. İkinci olursak da kazanırız da ama bu skorla da ikinci olmayalım ya. Yani bunda bir birinci olalım. Tarihin görmüş olduğu en büyük skor artışı bu. yüz otuz beş bin beş yüz elli beş. Hani tabi diğer sunucularda iki yüz üç yüz bini yapanlar var tabi elbet ama bu bölgede yüz otuz beş bin gerçekten hiç görmedim ben. İlk ve tek yani şu an rekor bu yani yüz otuz beş bin beş yüz elli beş. Hani bunu da geçiyorlarsa genelde öyle oluyor ya. Ne zaman böyle yüksek bir şey bassam, böyle rekor kırsam birisi <laughs> rekorumun üstüne rekor kırıyor ama bakalım hayırlısı nasıl olacak. Evet, şu an iki dakika kırk saniye kaldı. Sonuçlar aynı. Ya gördüğünüz gibi oyun donuyor arkadaşlar. Yani şu dakikada kaybetsek neler olacak hiçbirimiz bilmiyoruz. Yani bak nasıl donuyor görüyor musun? Bak bak bak. Evet, son otuz beş saniye kaldı arkadaşlar. İkinci sıradaki arkadaş değişti. üç, hatta o da değişti. Tekrar değişti. Şu an değişiyor bir şeyler. Kaktüs maktüs geldi. elli beş bin skorluk. Skorumuz hala aynı. yirmi saniye girdik arkadaşlar. Valla şu an oyun a-, aşırı derecede donu-, donuyor.
Ne yapacağız bilmiyoruz. Ama şu an birinci sıradayız. Son on saniyeye girdik ve herhangi bir değişiklik var mı? Herhangi bir değişiklik yok. Galiba bizim oldu. seksen bin fark var çünkü. Evet, son kez bakalım. Son kez de baktık arkadaşlar ve hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. beşinci Eftalya'mızı aldık. Gerçekten savaşlarda yüzde altmış hasar verebiliriz artık. Şunu hemen toplayalım böyle. Tabi devlet gücü etkinliği olmadığı için bunu basamayacağız arkadaşlar. Tamam, rozetlerimizi topladık. Bu iyi oldu. Evet, sonunda beşinci Eftalya'mızı aldık. Gerçekten çok mutluyuz. beşinci Eftalya gerçekten sonunda emeğimizin karşılığını aldık arkadaşlar. Bunları da birleştirelim. Tamam. Evet, şuraya girdiğimiz zaman bunlara uyum bastığım zaman bir altmış milyona yakın devlet gücü verecek her bir tanesi. İkincisi de yüz yirmi milyon. Yani iki tanesi yüz yirmi milyon verecek. O yüzden bunu devlet gücü etkinliğinde basmak daha mantıklı. Zaten şu anda da bassam yüzde altmışlık alabileceğim bir net saltanat şeyi var. Savaşı var. Ne de birlik savaşı kaydı da geçti. Yani şu an bassam bir fark olmayacak. O yüzden orada basayım arkadaşlar. Hatta orada da göstereyim size ne kadar vurduğunu. Aldık arkadaşlar. Şu an iş yerindeyim. Fazla şey yapamıyorum, konuşamıyorum. Bu video zaten bir hafta sonra yayınlanır. Yani bir iki en fazla iki hafta sonra yayınlanır zaten arkadaşlar. O yüzden ben onu birleştireyim. Yani onu açtığım bir videoyu da çekeyim. Böyle ikili şey bastığım zaman, yüzde altmışlık bonusu açtığım zaman onunla da birleştireyim. Hep birlikte yayınlayayım öyle. Şimdilik hoşça kalın diyebiliriz.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an devlet gücü etkinliğine geldik. Dediğim gibi ben bunu yükselteceğim şu an. Vezirlere girelim. Eftalya bölümünü seçiyoruz. Uyum kısmına gelelim. Gördüğünüz gibi iki tane şeyimiz var. Herhangi bir devlet gücü basmadım. Ne kadar vereceğini de siz de göreceksiniz şu an. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Birlik savaşı bir gün öncesinden bitti. Yani ne kadar vurduğunu şimdilik gösteremeyeceğim. Ancak bir altı gün sonra gösterebilirim. Ee, onu da birleştirip öyle yayınlarım videoyu zaten. E, şu anlık bunu geliştirelim. Bakalım ne kadar devlet gücü verecek ve beşinci seviyemizi de açalım artık arkadaşlar. Kızıl Eftalya'mızın yüzde altmışlık şu hasar bölümünü açalım artık. Hadi basalım o zaman. Evet, bastık, bakalım ne kadar devlet gücü verdi. elli iki buçuk milyon. Evet, tahmin ettiğim gibi verdi. Bir tane daha basalım. Bunu da bastık arkadaşlar ve gördüğünüz gibi artık şurası yanıyor kırmızı bir şeklinde. Şuraya tıklayalım. Ve artık savaşlarda yüzde altmışlık ekstra e, hasar verebiliriz arkadaşlar. Bu çok mükemmel oldu. Dediğim gibi onu şu an gösteremeyeceğim. Ben onları birleştireyim arkadaşlar. altı gün sonra şey yaparım. Ondan sonra siz orada görürsünüz zaten. Şimdilik tekrardan hoşça kalın diyelim. Evet, sonunda pazartesi oldu arkadaşlar. Artık birlik kayıtlarına başlayabiliriz. Bakalım Eftalya'mızın gücü ne kadar olmuş. Ben de sizler gibi meraklıyım şu an. Yani az çok tahmin edebiliyorum ama direktmen buradan görmek daha iyi tabii ki. Hemen birlik savaşlarına giriyoruz. Hep birlikte kayıt oluyoruz bakalım. Eftalya'mızın gücü ne kadar oldu?
Kayıt ol butonuna bastığımız zaman altmış yedi nokta otuz sekiz milyar olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Erçil Hatun aynı seviyede elli bir milyar. Tabi ben bunları aynı seviyede tutmadım. Eftalya'yı dört yüz altmış beş levele çıkardım ben o şeyden sonra, o günden sonra. Şu an altmış yedi nokta otuz sekiz milyarlık bir gücü var arkadaşlar. Gerçekten güzel. Ben bunu beş yüz levele çıkaracağım arkadaşlar. Tabi hemen çıkaramayacağım. Biraz zaman alacak bu. Bunu da beş yüz levele çıkardığım zaman arkadaşlar yüzde altmışlık bonusuyla toplamda bir seksen milyara yakın savaşlarda bir vuruş gücü olacak Eftalya'nın arkadaşlar. Erçil Hatun'umuzu da üç kere aldık zaten. Onun da onun da gücü o seviyelerde olacak arkadaşlar. Şu anki Eftalya'nın gücü seviyesinde olacak ve savaşlarda güzel bir vuruş gücü elde edebiliriz. Her neyse arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize keyifli oyunlar dilerim arkadaşlar.